AK Parti Balıkesir Milletvekili 4. sıra adayı Ali Taylan Öztaylan, AK Parti Edremit İlçe Teşkilatı'nı ziyaret etti. AK Parti Edremit İlçe Başkanı Ekrem Umutlu, Yönetim Kurulu üyeleri, Kadın ve Gençlik Kolları Öztaylan ile beraber Edremit esnafını ziyaret ederek destek sözü aldı. AK Parti Balıkesir Milletvekili adayı Öztaylan, Edremit'te ilk olarak İnönü Caddesi'ni gezdi, esnaf ile tokalaştı. Daha sonra pazartesi pazarını gezerek hem pazarcı esnafı ile hem de vatandaşlar ile bir araya geldi. Edremit Kadıköy Eroğlan Mahallesi'nde kahve ziyaretine giden Öztaylan büyük ilgi gördü. Edremit ziyaretinden çok memnun olduğunun altını çizen Öztaylan, AK Parti olarak yatırım, üretim, istihdam ve ihracat temelinde büyüdüklerini, reel ekonomiyi her geçen gün daha da güçlendirdiklerinin altını çizdi. Öztaylan, AK Parti olarak ithal girdiyi azaltarak, katma değerli üretimde ihracat rekorları kırdığımız yerli ve milli ekonomik oluşumun içindeyiz. Pandeminin silsileyle doğurduğu ekonomik dalgalanmalar dünya ülkelerini küçülmeye zorlarken, kalkınmaya yönelik yapısal reformlarımız ülkemiz adına kazanç fırsatlarına dönüşüyor. Cumhurbaşkanlığı yönetim sisteminin kümülatif ve sinerjik deneyimleriyle atılan doğru adımlar, Türkiye yüzyılının dünyada bir kalkınma ekolünün adı olarak anılmasını sağlayacaktır diye konuştu. Edremit AK Parti İlçe Başkanı Ekrem Umutlu, AK Parti'nin çok güçlü olduğunu, daha da güçlü olacaklarını söyleyerek, güçlüyüz ve yarın daha güçlü olacağız. Milletimizin azmi ve güçlü yönetim yapımız ile Türkiye yüzyılını gıpta edilecek bir istikbale dönüştüreceğiz. Tarihe yön veren fikirlerin filizlendiği bu topraklarda bizi daima ileriye götürecek olan her projeye, gerektiğinde can suyu gerektiğinde hayat nefesi olacağız. Finansman ve nitelikli insan ihtiyaçlarının karşılanabilmesi için bakanlıklarımız, doğru veri ve politikalar üzerine inşa edilen Türkiye Yüzyılı Vizyonu projeleri geliştirmektedir. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışı ile geçmişten aldığımız ilhamı günümüze yatırım yaparak bir gelecek kurmayı hedefleyen Türkiye Yüzyılı geleceğin öngörülebilirliğini temsil edecektir dedi.